Çocuklarımızı mutlu etmek için oyuncak alıyoruz ya. Aslında çok oyuncak almak, çok fazla oyuncağı olması bir çocuk için iyi bir şey mi? Şimdi size bununla ilgili bir üniversite çalışmasından bahsedeyim. dört tane oyuncağın ve on altı tane oyuncağın olduğu iki tane grup yapmışlar. Ve bu gruplarda çocuklar oynarken de kayıtlar almışlar. Bunlar bilimsel gerçekler ve diyor ki daha az oyuncağın olduğu grupta daha çok oyuncağın olduğu gruba göre daha uzun süre oynamışlar ve oynadıkları oyunların kalitesi artmış. Daha az oyuncaklı olarak oynanan, e, oyunlarda oyuncakları çok çeşit çeşit kullanmışlar. Yani orada hayal güçlerini kullanmışlar. Oyuncak sayısı arttıkça oyunun kalitesi düşmeye başlamış. Çok oyuncakla çocukların dikkatinin de çok fazla dağıldığını gözlemlemişler. Ve aslında bakmışlar ki çocuklar daha az oyuncakla daha çok oyuncaklı olan gruba göre daha mutlular. O yüzden çocuğunuza oyuncak alırken şöyle bir düşünün. Çocuğunuzun bu oyuncağa ihtiyacı var mı? Yoksa sizin küçüklüğünüzün mü bu oyuncağa ihtiyacı var?